Akvaryum için çalışma alanım burası. Evimin çocuk odası da çocuk doğmadığı için çalışmaları burada başlattım. Şu karşıda gördüğünüz mobilyalar şu masanın etrafında kaplanacak zaten. Videoda koyacağım haline. Orijinal rengi aslında buydu akvaryumun. Ama bizim eve beyaz mobilya yakışacağı için şu şekilde internette folyo yapışkanlı kağıt diye geçiyor, kendinden yapışkanlı. Bu kağıtla mobilyanın görünür kısımlarını çoğunu kapladım zaten, bir şey kalmadı. Akvaryumu alma sebebim şuydu. Öncelikle şu demir, zaten bu tarz ürünleri yaptırmak Kayseri'de zor ve pahalı oluyor genelde. Bu demir de gayet sağlam göründü gözüme. Birçok mobilyalı akvaryumda şu iskeleti göremedim açıkçası. Onun dışında akvaryum ve mobilya dahi zaten 225 liraydı. Mobilya bayağı sıkıntılı bir durumdaydı. Resimleri varsa atarım. Bir ikinci düşüncem de akvaryumun alt katı şu kısımda zaten kapaklar olacak. Kenarları da çerçeve şeklinde kaplanacak. Yani ileri vadede kapakları sökülüp alt kata da akvaryum koyma şansım olduğu için öyle bir tercihim oldu. Akvaryumumuz da bu şekilde. Kurulum yapmadan önce de bir çekmek istedim yaptıklarımızı anlatmak için. Akvaryumumuzun camı 1 santim. Aldığımda şu kısımdaki aksamlar, işte şu camlar yoktu. Şu sump sistemi de yoktu. Bu sump sistemini kendim yaptım arkadaşlar. İlk defa sump sistemi deneyeceğim. Bakalım artıklarını eksilerini de yaşadıkça paylaşırım zaten. Bu sürgü camları da tabi biraz garip oldu ama elimde artan camlarla yapmıştım. Şu camı sadece burası için kestirmiştim, biraz kuşak niyetine kullanayım diye, sağlamlığını artırsın diye. Benden önceki arkadaş kayıt ya da kuşak atmamış ama takıntılı bir şekilde bayağı ciddi bir silikon tüketmiş yani herhalde. 4-5 tüp silikon gitmiş gibi duruyor. Çünkü yani 1,5 santime yakın silikon var şu an içinde. Şu şekilde de çerçeveleri var. Akvaryumu doldurdum. Yaklaşık bir haftadır banyoda duruyor. Hiçbir sıkıntı da yaşamadık zaten. Bir sıkıntı olacağını da zannetmiyorum. Üstünde aldığımda bu kısmı tamamen kaplayan tek parça halinde bir cam vardı buhar cam niyetine. Onu da bu sump camlarını kestireceğim sırada götürdüm işte iki parçaya böldürdüm.
Bu şekilde bitmiş halinde artık paylaşırım videonun devamında. Evet arkadaşlar, akvaryum malzemelerimin hemen hemen hepsini toparladım şu anda. Bugün 7 Nisan 2020 için fiyatlarını da sizinle paylaşayım. Kayseri'den aldım bu arada ürünlerin birçoğunu. Kafa motoru ve ısıtıcı internetten aldım sadece. Diğer ürünleri Kayseri'den aldım, sampla ilgili malzemeleri özellikle. Öncelikle motordan başlayalım. Motorumuz bu şekilde. Markasını şöyle görebilirsiniz. AQ 1220 wattlık 1200 litre saatlik, internette gördüğüm en uygun fiyatlı motordu. Kutu içeriğinden işte bu hortum. Onun yanında hava hortumu. Bu hortumu tutmak için vantuz mavi hortumu. Şu şekilde süzgeci ve altında şu şekilde vantuzu var. İsterseniz şöyle çıkarabileceğiniz. Motor mesela beklediğimden büyük geldi açıkçası. 10 santim 10 santimdi benim sampta motor için ayırdığım bölge. Şu süzgeci takmazsanız motor sığıyor ama bir yöntem uyduracağız ona da artık. Onun dışında ısıtıcı, hepinizin bildiği Ares marka ısıtıcı. Isıtıcı internetten kargo dahil 70 TL'ye almıştım. Yanında şu dereceyi de hediye vermişlerdi. Isıtıcının kutu içeriğinden de vantuz haricinde bir şey çıkmadı zaten başka. Kafa motoru da kargo dahil 53 milyondu hatırladım. Bu ikisini internetten aldım. Onun dışında sump malzemeleri ve kum için Kayseri'de bir akvaryumcuya gittim. Şimdi sump malzemelerine bakalım. Biyolojik süngerimiz bu şekilde, yeşil varmış, mavi yokmuş abinin elinde. 25 santime 50 santim boyutunda 35 TL diye hatırlıyorum fiyatını. Toplu aldığım için zaten indirim yaptı. Biyolojik top, bu arada ürünlerin çoğu zaten Çin malı sump malzemelerinin. Biyolojik topun kutusunu da hatta göstereyim, şu şekildeydi. İşte 15-20 milyon civarı oluyor bunlar genelde. Biyolojik top hoşuma gitti. Şöyle içini de gösterirsek, kamerada görünüyor mu bilmiyorum. İçinde de aynı zamanda biyolojik sünger var anladığım kadarıyla. Şu şekilde fermuarlı kesesiyle birlikte çıktı. Onun dışında seramik de Uygun olmasına rağmen hoşuma gitti. Çünkü dış yüzeyi dümdüz değil. Kaliteli markalarınki gibi pütürlü. Sıkıntısı sadece kırık seramikler var içerisinde. Bu şekilde fileli çıktı yine. Kutusu da şu şekilde. 350 grammış, bilginiz olsun. Bunlar da yine 20 milyon civarında. Kutusunun içerisinde yazanlar da 6 ayda bir değiştirilmesi tavsiye ediliyor. Bu miktar için, yani 350 gram için 150-200 litre arası akvaryumlar için uygundur yazmış. Bizim akvaryumumuz tabii 250 litre. Yani sampa ayırdığımız kısım dahil. Ama bu şekilde bir başlangıç için kullanacağım. Bu da aktif karbonumuz. Aktif karbon bayağı tozlu geldi. Bu şekilde file içindeydi geldiğinde. Bir de ayrıca dışında poşet vardı tabii ki. Markası da bu şekilde. Bunun da fiyatı, yani sump malzemelerin hepsine 20-20-20 dedi. Kısaca akvaryumcu arkadaş. Onun dışında işte elyaf aldım şu miktarda. Yani elyaf 25-50 biyolojik filtre, şu sump malzemeleri. Onun dışında Sera'nın şu iki ilacı, su düzenleyicisi ve bakteri kültürünü satın aldım. 20 kilo kadar silis kum aldım. Kepçe, işte kaya tuzu, ıvır zıvır malzemelerle birlikte 180 TL para ödedim Kayseri'de. 7 Nisan 2020 için fiyatlar bu şekilde, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, akvaryumumuz sonunda bitti. Daha doğrusu ufak tefek eksikleri var ama büyük çoğunluğunu tamamladık. Zaten şu an koronavirüs sebebiyle dışarı çıkış da yasaklandı. Yani istesek de bir malzeme falan alamıyoruz. Şimdilik bu şekilde duracak. Şöyle akvaryum kısaca anlatayım. Ne yaptık, ne harcadık. Ben bu tarz güncel bir video bulamadığım için alacak arkadaşlara da yardımcı olmak adına bu videoyu çekiyorum zaten. Şimdi akvaryumumuzun önü 120 santim, yanı 40 santim, yüksekliği de 60 santim öncelikle. Bizim evde eni özellikle 50 santimden küçük bir akvaryum arıyorduk. Onun için bu akvaryumu tercih ettim. Şimdi akvaryumu aldığımda zaten izlemişsinizdir, mobilyaların durumu biraz kötüydü. Onun dışında akvaryum camı gayet iyiydi. Silikonda ufak bir sıkıntı vardı, çürükler. Onları da zaten gösteririm arada. Onun dışında akvaryumda dış filtre kullanmamız gerekiyordu.
Dış filtre kullanmak istemedim. Ondan sonra sump sistemini gördüm. Araştırdım. Hoşuma gitti. Şöyle bir sump sistemi yaptım. Zaten buradan bakınca hiç görünmüyor. Camcıdan direkt siyah cam aldım onun için. Şurada tutma kolu alacağız işte, şu kollardan bir tanesi sıkıntılı çıktı. Onun dışında akvaryumu aldım da işte şurası, bu kısım yoktu yani. Sump yapınca kendim ekledim. Burası da böyle açılır değildi. Menteşe falan aldım. Şu şekilde sampımı, ısıtıcımı da buraya gizledim. Şurada bir süzgeç yaptım zaten eldeki imkanlarla. Şuradan su geliyor, yukarıdan süzülüyor. Bu kısım 10 santim, arkasında bu süngerlerin, seramiklerin olduğu kısım 20 santim. Arkasında tekrar 10 santimlik bir kısım var. Pompa da şu şekilde yukarıdan tekrar suyu basıyor. Benim aşırı sampı görmek istemiyorum açıkçası her zaman. Onun dışında kaplamamızı yaptık işte. Şimdi akvaryuma eksiklerinden bahsedeyim öncelikle. Şu priz, elektrik tesisatı, oraya düzgün bir şey yapacağım. İşte buraya bir tutmak için bir şeyler yaparız. Onun dışında bir de şu kısmı aydınlatma planım var şimdilik. Bir de şu arka fonu belki ileride değiştirebiliriz. Lacivert fon benim daha çok hoşuma gidiyor ama ışık takınca bakacağız o zaman. Onun dışında şu an şu şekilde çok küçük yavru balıklar aldım. Korona sebebiyle balıkçıya gidemediğimiz için yakın çevredeki bir yerden şimdilik bunları aldım. İnsan akvaryumu hazırlayınca bir an önce doldurmak istiyor doğal olarak. Şimdi akvaryumu doldurduktan sonra da şu su düzenleyiciden döktüm içerisine, bilginiz olsun. Yaklaşık yarısını döktüm. Aslında üzerinde 200 litre için tamamını dökmek gerektiği yazıyor ama çok daha aşırı kimyasal kullanmak istemedim açıkçası. Ondan sonra akvaryumu ısıtmaya bıraktım. İstediğim 23-24 derecelere geldikten sonra şu an 25 derece akvaryum zaten. Yani sıcaklığa ulaştıktan sonra şu bakteri kültüründen döktüm. Yani bakteri soğukta daha zor ürer diye tahminde bulunduğum için.
Akvaryumumuzu bu şekilde kurduk. Maliyetlerden bahsedelim. Yani bu işi yapmak isteyen arkadaşlar için ben 225 liraya mobilyasıyla, işte bu içindeki özellikle demiriyle ve akvaryumu dış camıyla satın almıştım akvaryumu. Şu arka fonu da vardı. Onun dışında sump malzemelerimin fiyatlarını zaten söyledim. Burada söylemediğim şu kayalarım var. Kayalar kilosu 7 milyondan 6,5 kilo falan geldi 40 milyona. Yani Kayseri Taş Dünyası'ndan aldım. Sarı prensesler bayağı seviyor onu, bazen ummadık yerlerine giriyorlar. Onun dışında bahsetmediğim şu kaplama için kullandığım kağıt. Bunu da yine internetten aldım. 50 milyon civarı yaklaşık para ödedim, kargo dahil. Onun dışında bahsetmediğimiz bir şey yok. Aydınlatma sistemimiz kaldı işte. Ufak tefek menteşe, ıvır zıvır bunları aldım. Bunlar para tutacak şeyler değil zaten. Üçlü priz alacağız işte. Aydınlatma alınacak. Bir de sump sisteminin camından bahsedeyim. Sump sisteminin camına toplamda 70 milyon civarı ödedim hatırladığım kadarıyla. Çünkü bir tane camı kırdım şu siyah camdan. O da zaten içeride duruyor. Onu da iyi kötü yapıştırdım ama bu iş için kullanmayacağım. İleride yavru falan aldığımızda akvaryumu ayırmak için kullanırım muhtemelen. Onun dışında silikon aldım Sista'nın. Tekzen'den. Ona da 30 lira verdim. Yani akvaryum maliyetleri bu şekilde. İlerleyen safhalarda balık sayımız artar, yavru falan alırsak bu iki kapağı kaldırıp aşağıya da bir akvaryum almayı planlıyorum. Durum bu şekilde, yapmak isteyen arkadaşların da fiyattan bilgisi olsun. Çok fazla <laughs> YouTuber ya da video atma merakım yok ama bulamadığım videolar özellikle akvaryumla ilgili. Bundan sonra ben de çekip atarım. Bilginiz olsun arkadaşlar.